Kur'an'ı rafa kaldırdık. Kur'an-ı Kerim Müslümanlar için sadece çocukların yazlık eğitim kitabı oldu. Ne yazık ki Kur'an-ı Kerim Müslümanların cenazede okunan teselli kitabı oldu. Kur'an-ı Kerim mevlüt gecelerinde ölmüşlerimizin 7'sinde 40'ında okunan sevap vesilesi olan bir kitap oldu. Kur'an-ı Kerim asıl bulunması gereken mahalden ne yazık ki Müslümanlar tarafından çıkartıldı. Allah'ım bizleri Kur'an-ı Kerim üzere bir hayat yaşamaya muvaffak eylesin. Cemaat, eğer bunu başarırsak, eğer Müslümanlar olarak evvela kendi evimizde Kur'an-ı Kerim'in yasasına göre bir hayat yaşarsak, çoluğumuza, çocuğumuza, eşimize, ailemize, mesul olduklarımıza Kur'an-ı Kerim'in hükmünde bir hayat yaşatırsak, Allah'ın dinini sen hakim etmiş olacaksın. Kur'an-ı Kerim'i evinde hakim etmiş olacaksın. Kur'an-ı Kerim'in hükmü altında mahkum olmaktan daha büyük şeref tanımıyorum. Kur'an hakim olacak, biz de mahkum olacağız. Ama neyin mahkumu? Kur'an'ın mahkumu. Hakim olan Allah'ın mahkumu. Hakim olan Resulullah'ın mahkumu olacağız. Nefsimizin değil, batıl düzenin mahkumu değil. Şehvet, dünya hırsı, dünya mal biriktirme heves, bunların mahkumu değil. Allah'ım bizleri razı olduğu mahkumluklara muvaffak eylesin. Cemaat, Kur'an-ı Kerim ümmeti Muhammed için gelen bir kitaptır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Haşa, haşa, haşa ve kella. Allah'ın insanlardan hiçbir şeye muhtaç değildir. Ne kulluğumuza, ne namazımıza, ne orucumuza, ne zekatımıza, hiçbir şeyimize muhtaç değildir. Vallahu ganiyyun ve entumul fukara. Allah zengin, muhtaç değil ki. Hiçbir şeyimize ihtiyacı yok. Peki neden Kur'an gönderdi Allah? İnsanlık için. Bizim için, zulümün bitmesi için, mazlumun gözetilmesi için, <coughs> insan hakkının gözetilmesi için, cemaat, adalet için.
Edep için, ahlak için, insanlara bir düzgün yasa olması için. Kur'an'ın amacı budur. Ama Kur'an-ı Kerim üzere hayat yaşamayan faizciler, tefeciler, caniler, katiller, fırsatçılar, zulmediciler, daha sayamayacağım nice kötü vasıfta olan insanlar Kur'an-ı Kerim'in hakimiyetine karşı çıktılar, çıkmaya da devam ediyorlar. Çünkü biliyorlar ki Kur'an var oldukça onların zalimlikleri asla meşru olmayacak. Her zaman suç sayılacak. Her zaman kötü kabul edilecek. Her zaman yanlışlığı algılanacak. Bu sebeple kendilerinin kötülüğünü izhar eden bu Kur'an-ı Kerim'i istemiyorlar. Kur'an-ı Kerim'e inananları istemiyorlar. Allah'ım bizleri Kur'an'a karşı tam bağımlı eylesin. Cemaat kuvvetli amin deyin. Allah'ım bize öyle aşk nasip eyle ki Kur'an okumadığımız gün kalbimiz gönlümüz rahatsızlasın. Tabiri caizse susuzluk çekelim, açlık çekelim, uykusuzluk çekelim. O Kur'an'ı okuyunca o açlığımız giderilsin, susuzluğumuz giderilsin. Bizi ona o kadar bağımlı eyle ya Rab. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Allah'ım cümlemize nasip eylesin. Sahabe-i kiram efendilerimiz Kur'an-ı Kerim okuya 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 tabiri caizse gözlerini bozdular. Ama olanlar oldu. Cemaat, Kur'an-ı Kerim eksilttiler ya. Okuya okuya sayfaları aşındırdılar, aşındırdılar. Bugün hepimizin evindeki Kur'an-ı Kerimleri şöyle bir incelesek, ilk alındığı gün gibi gıcır gıcır. He mi cemaat? Gıcır gıcır. Kılıfından, kabından hiç çıkmamış. Ne güzel koruduk onları. Al yazmalı kılıflarda cemaat. Hemen. Ne muhafaza ettik ama. Ya Allah'ım bizleri Kur'an okumaya muvaffak eylesin. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Evlerinizi kabristana çevirmeyin. Kur'an okuyun ya. Kabristanda kimse Kur'an okuyamaz. Siz Kur'an okuyun. Evde Kur'an okuyan var mı diye el kaldırsam gündelik, işte ben bir cüz okuyorum hocam her gün.
Ben 5 sayfa okuyorum her gün ama her gün. Ben işte bir sayfa okuyorum. Böyle gündelik sabit program üzere Kur'an okuyanlar el kaldırsın desem hepimiz mahcup oluruz. He mi cemaat? Belki illa okuyanlarımız vardır. Ama ekseriyet mahcup olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e gereken vakti ayırmıyoruz. Zamanı ayırmıyoruz. Allah'ım bizleri Kur'an-ı Kerim okumaya muvaffak eylesin. Ona karşı bağımlı eylesin.